Arkadaşlar merhaba, ben Ahmet. on yaşındayım. Bugün sizlerle beraber ee, e, nedir adını unuttum. How Many oynuyoruz arkadaşlar. Ben adımı soyadımı yazdım. En baştan söyleyeyim. Bir kere bile oynamadım. İşte Bronz Lig en alt lig. Bir kere bile oynamadım. Testler arkadaşlar. Oyun amacı sorabilmeye çalışıyoruz. Ee, hızlı girdik. Giriş yaptık. Şöyle bir kıyafetlere giren. Ben kız değilim, erkeğim. Ya kişiselleştire yeniden giriyoruz. Erkeğim ben. Ha. Olduk. Ha. Güzel olduk şimdi. Hiç oynamadım. Bakalım rakiplerimiz Brezilyalı var, Kanadalı var. Güzel. Severiz. Ya severiz derken nereden bileyim. Ya hocam yetişkin bir insanın kaç dişi vardır? otuz iki de. Ya Yunan var hocam. Yunan'ı yenmemiz lazım. otuz iki tam doğru bildik. Yeah. En yaklaşan yerinde duruyor. Bir dakika ortalamasında kaç insan ölür? dört yüz. Ah be, neyse. Devam. iki yüz yirmi mi? Azmış aslında. He. Harbi azmış he. Bence durumuma göre iyi. Kaç Amerika Birleşik Devletleri Başkanı ölmüştür? Nereden bileyim ben? dört yazın. <laughs> dört mü? Abi bazenleri kafadan attığımız doğru çıkıyor ya. Ya na, nasıl yendim oğlum? Ben bile şaşırdım. Neyse. Devam edelim. Zaten bir tane bilgi sadece. Devam. Tam şu an bu aradan ilerledik. Burada özel bölüm var gördüğünüz üzere. Özel bölüm orada yazıyor. Onu yapacağız. Ölü bölgeye dikkat et. Orada ölüyoruz büyük ihtimalle. Hepimizi kesiyorlar. Danimarka var, Türk var. Ama belki Türk çıkmayabilir. Aa, hiçbir şey geldi. Dünyada toplam kaç ülke vardır? Ben bu bilgiyi biliyorum arkadaşlar. yüz doksan beş ülke vardır. Ben biliyorum dedim abi size. Yani sadece biliyorum yani. Boş boş. Ama işe yarayabilir. Neyse, dünyada toplam kaç farklı saat dilimi vardır? Ama şimdi bak, saat dilimi dedi, ben biraz kafamı karıştırdı. yirmi dört, otuz beş mi? on dokuz mu? Ne alaka? Bir yılda kaç gün vardır? Abim. Ya şakasın ya.
Ne yapayım böyle sorular oluyor. Abi bunlar dünyada yaşamıyorlar. Ben artık itiraz etmeye başladım. Ya isterseniz öbür ucunda olun dünyanın. Yine üç yüz altmış beş gün, üç yüz altmış beş gün yerimi değiştirdim arkadaşlar. O yüzden biraz sesim az önce değişmiş olabilir yerimi. Ya hocam. Uf, tamamdır. Tamamdır. Son yerimi değiştirdim. Biraz ses karışıklığı olabilir. Heh, tamam. Lig tablosuna baktığımızda özel bölüme geldik. Avustralyalı var. Orada gördük. Bir tane daha ülke vardı. Neyse söylemeyelim. Devam. Balon kafilesi. Ee, tamam tamam anladım. Ve balonla işte balonla oynuyoruz. Balon patlarsa düşüyoruz lava. beş balonumuz var. Galiba ikinci bir balon düşüyor ikincinin. İkincinin iki balonu, üçün hayır hayır. İkincinin bir balonu, üçüncünün iki balonu, sonuncunun üç balonu gidiyor. Köpek balonlarında dört yüz tane vardır abi. dört yüz biraz fazla mı? Sıfır mı? Nasıl? Gökkuşağındaki gökkuşağında kaç renk vardır? dokuz. Bunu bu bil, bilmeyen gökkuşağını görmemiş ve duymamıştır. Ne? Aa doğru yedi ya. Oo, nasıl unuturum? Ya kendim zorladım ya. Ay kendim patladım ya. Zorla alaka. Ee, zorladık biraz. Harbiden. Ya, modern piyanolarda kaç pedal bulunur? Nereden bileyim ben? kırk dört ne? üç. Beyler ben biraz bence biraz bittik ama neyse inşallah lava düşmeyiz. iki yüz beş olması lazım. iki yüz beş. Ee, şakayı bulamadım. dokuz yüz orada yokuz. Devam. Şakayla devam. Amerikan bayrağında kaç şerit vardır? dokuz. dokuz bu arada. Ya gökkuşağında ama yedi tane yoktu ki. yedi tane abi, bir tane, iki tane daha yok muydu? Ben yanlış hatırlıyorum. Neyse devam. Ödülümüzü eyvallah hocam. Güzel para verdi. Oo, güzel para verdi. Uçur. Hocam valla son rekoru geçtik. Yok oha. Devam.
Devam. Ay yukarıda ne oluyor? Aa, Güney Koreli ve bir tane ülke var, neyse. Lav makasları son bölüm. Bu bölümden sonra. Oy oy oy. Evet zekamız. Ama abi bu olay bu çok saçma ama kendimiz yapıyoruz bunu. Portekizli harbiden de Güney Koreli var. üç. Az. Aa, daha kaç tuş vardır diyor. kırk dört mü? seksen sekiz mi? Beyler dördüncü olarak başladık. Çok kötü başladık. Ya bir dokuz olması lazım. Beyler bir de oynayış topu var ya, on altı mı? Şu an herkes aynı noktada, o yüzden sinirliyim. Ya abi ben nereden bileyim? Amerika niye her zaman soruyorum? sekiz dedim beyler. elli mi? <gasps> Beyler ben korktum. Ne yapacağız? yüz bu şaşırtmalı soru bu arada. yüz doksan beş ülkenin yüz doksan beş şeyi vardır. Ee, nedir adını unuttum. Başkenti vardır. Yani, yani her ülkenin bir tane başkenti var. Size kaç gol atmıştır? Ama şimdi bu neye göre? Güncel, tamam. Güncelde şu an sekiz yüz yetmiş tane golü var. Ay sekiz yüz otuz. Ama şimdi bu neye göre? Ben o yüzden ortalama yazacağım. yedi yüz. altı yüz yetmiş iki mi? Ya bu ne zamandan yazılmış be? Kaç? Ben nereden bileyim? Ben bu oyunu oynamadım ki. Yaşım tutmuyor. Bir de bilmiyorum zaten. Hiç duyma. Oha! Abi bu oyunu bilmiyorum ben. Ama vallahi. Neyse yendik. Ee, ez. Nasıl bildik bilmiyorum. Çok kolaydı bu arada. Çok kolay anne. Şaka yapıyorum, zorlandık da. Oo. Ya çerez diyemem ben. Çünkü çerez. Çerez diyoruz biz. Çok force'da geliyorum. Herkes çerez diyor. Her oyuncu. Abi. Yeni halat alalım beyler. Yeni halatın... Oo güzel bahçeye sarılıyız. Tamam. Yani çerez lafını çok duyuyorum. Çerez. Hem Brawl Stars hem hala da kapalı olmasına rağmen Roblox oynayanlar hem, hem Minecraft hepsi kullanıyor bu. Bu. Çerez. Neyse. Alejandro mu? Beyler Alejandro Garnacho'yu buldum.
Harbi Alejandro oğlum ama niye İspanyolsun? Daniel. Aa, Daniel. Neydi lan? Carvajal la. Galiba, galiba Ali bulduk. Jax. Nicolas Jax. Neyse. Dünyada kaç farklı köpek türü vardır? Pitbull'u sayarsak bin. Ay yüz yazdım ya. En uzak bendeyim. Oo, en uzağa atıyorlar. Ey, biraz ersin. Ayda kaç kişi yürüdü? Dört kişi yürüdü değil mi? Değil mi? Değil mi? on iki kişi. Eyvah, ben korktum biraz. Eee son tur. Son tur. Kaç hocam bu sorulur mu ya? Biz dördüncü sınıf sadece çok kolay bu. Ya iki ne alaka ya? Oha. Oha abi. Ya abim böyle bir şey görmedim. Kaç dakika olmuş? Tam tam dakikasına denk geldi. Arkadaşlar bugün Bronz Ligi oynadık. Yarın ya yarın beyler bu arada World Soccer Champs'in yeni güncellemesi geliyor ve yeni kariyer aracı. Arkadaşlar devam ettirmedim Real Madrid kariyeri çünkü çok basit. Profesyonelde oynayacağız bu sefer. Ben dünya klasında oynayamıyorum. Denedim bir kere. Olmadı. Bu arada yeni ligimiz hoş geldik. Gümüşlük bir başla diye basalım. Yok yok hocam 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 hocam. Hocam evet arkadaşlar burada gümüşlük var. Ama o öbür videonun konusu. World Soccer Champs kariyer gelecek. Bu arada bunu atar mıyım bilmiyorum. Yarın güncelleme gelecek diyorlar. Yeni yeni Şampiyonlar Ligi. Ben net bir şekilde kariyere başlayacağım, haberiniz olsun. Sizce ben World Soccer Champs'ta hangi ligde başlayayım sizce? Hangi ligde başlayayım? Yazın, yazmazsanız bir şey de ben kendim ya yazarım. İsterseniz de tamam. Ben bir şey fark oldu da. Devam, devam edeyim. Ee, isterseniz ben seçerim. Ben seçsem Almanya'yı mı seçerdim? Almanya üç ligden başlıyor. Ve iyi bir takımdan başlamayacağız. Bence Almanya'dan başlayalım. Hem üç lig çok fazla değil. Hem de çok az değil. İyi bir serüven olacağını düşünüyorum. Almanya diyorum ben ama sizin kararınız belli olsun. Premier Lig demeyin bu arada. İspanya Lig, Ligi ile Premier Lig. Süper Lig. Ben üçüncü ligden başlayın diyebilirsiniz. Bilmiyorum. Neyse devam. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bye bye. Devam ne alaka? Neyse. Bye bye.